Selamlar, ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin on dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. JavaScript'te nesneleri yani JavaScript objects'leri göreceğiz. Hemen başlayalım bakın. Gerçek hayatta bir örnek verelim. Zaten buradaki de gerçek hayatın aynısı olacak aslında. Gerçek hayatta araba bir nesnedir. Arabanın rengi, ağırlığı, modeli, ismi ve benzeri özellikleri vardır. Bunlara İngilizce properties deniyor, özellikler. Metotları da vardır bakın. Nesnelerin metotları, fonksiyonları vardır. Nedir bu metotlar? Mesela arabanın. Mesela arabayı çalıştırma metodu. Niçin metot deniliyor burada fonksiyonlara? Çünkü nesneye dayalı oriented object, nesneye dayalı programlamada fonksiyonlara metot deniliyor. Şimdi bu metotlar mesela arabayı başlatma metodu. Mesela arabayı sürmek, car drive. Arabayı başlatma, car start. Car brake, arabayı frenleme. Car stop, arabayı durdurma fonksiyonu. Gördüğünüz üzere arabanın aynı zamanda fonksiyonel özellikleri de vardır. Tüm arabalar aynı özelliklere sahiptir. Ne demek istiyoruz burada? Mesela tüm arabaların ismi vardır, modeli vardır, ağırlığı vardır, rengi vardır. Ancak özelliklerin değerleri arabadan arabaya farklılık gösterir. Her arabanın modeli beş yüz değildir. Her arabanın ismi Fiat değildir. Her arabanın ağırlığı sekiz yüz elli kilogram değildir. Her arabanın rengi beyaz değildir, white değildir. Burada bunu anlatmaya çalışmışız. Tüm araçların aynı metotları vardır ama. Tüm arabalar çalışmak zorunda, durmak zorunda, fren yapmak zorunda ve kullanılmak zorunda. Yani metotlar aynı fakat metotların yapılış zamanları farklı. Bunu öğrenmiş olmalısınız. Nesneler de değişkenlerdir. Bakın çok önemli. Ne demek istiyoruz? Şimdi biz ne diyoruz mesela normalde? Car name bir araba ismi veriyoruz. Mesela Nissan diyelim. Bunu herhangi bir yerde çağırmadığımız için pardon. Bakın yazdık. Bir şekilde ifade ettik. Bu bir değişkendir car name. Şimdi ben bu değişkeni ne yapacağım? Diyeceğim ki kardeşim ben car diye bir nesne oluşturacağım. Bakın gördünüz mü? Aslında car da yani nesnelerimiz de birer değişkendir. Burada kastedilen odur. Ancak nesneler birçok değer içerebilir. İsim değer çiftleri JavaScript nesnelerinde özellik olarak adlandırılır. Diyor ki isim ve değer vereceğiz ve bunun mesela bakın isim verdim, type dedim. Türünü, arabanın türünü alıyorum. Nedir türü? Nissan diyelim. Arabanın türünü aldım. Hemen geliyorum. Modeli ne? Ya da tür demeyelim de arabanın ismini çekelim. Burada name diyelim.
Arabanın modelini alalım. Bakın isim verdim. Model. Değerini veriyorum. Mesela dört yüz A. Bakın isim değer çift. İsim değer çift. Bir virgül daha bırakıp bir tane daha yazalım. Arabanın rengini verelim. Color diyorum. İki nokta üst üste bırakıyorum ve rengini veriyorum. Black verelim. Siyah olsun. Bakın diyor ki isim değer çiftinden oluşan buna özellik deniliyor diyor. Property. Şu bir özellik, şu bir özellik. Yani üç tane özelliği var arabamın. İsmi, modeli ve rengi. Burada kastettiği budur. Özellik veriyor. İşte name diyelim buraya. Arabanın ismi, örnek veriyorum. Şöyle. Arabanın ismi Nissan, modeli dört yüz A, rengi siyah. Bunun üç özelliği var. Bunu bildiriyor. Şimdi metotlar nesneler üzerinde gerçekleştirilebilecek eylemlerdir. Metotlar fonksiyon tanımları olarak özelliklerde saklanır. Diyor ki bir özellikmiş gibi metotları yazacaksınız. Birazdan yazacağım hemen metodu. Bir nesne tanımı birden çok satıra yayılabilir. Yayılabilir değil, yayılmalıdır. Yani diyor ki hem kodun okunulurluğu için hem de mantıklı bir nesne oluşturmak için şöyle yapmanız daha mantıklı. Bakın virgül virgül en sona virgül bırakılmaz. Unutmayın şunu. Şimdi geliyorum, virgül bırakıyorum ve altında bir metot yazacağım. Yani aslında fonksiyon yazmış olacağım ama nesnemin içerisinde olduğu için bunun yeni ismi metot olmuş oluyor. Ne demiştik burada hemen? Bakın. Car start demiştik değil mi? Arabayı başlat. Hemen geliyorum. Arabayı başlatma adlı bir fonksiyon oluşturacağım. Start diyorum. Fonksiyonlar nasıl oluşturuluyor? Function diyorsunuz. This name arabanın artık nesnemizin içerisinde olduğumuz için burada car dememize gerek yok şurada. This dememiz yeterli. Yani bu nesnemin içerisinde anlamına geliyor. Bu nesnemin içerisindeki name. Bakın hemen veriyor bana. Yani start metoduyla ben arabamın çalıştırıldığını bildiriyorum. Bak şu an fonksiyonel bir işlem yapıyorum. Hemen geliyorum şurada bakın document. Şimdi ben nesnelerime nasıl ulaşacağım? Fonksiyonu yazmayı da gördünüz. Yani metot yazmayı gördünüz. Buradaki fonksiyonu sadece nesnenin içerisinde yazılan fonksiyona metot dendiğini artık biliyorsunuz. Metodumuzu da yazdık. Şimdi nasıl ulaşacağız biz bunlara? Nasıl kullanacağız? Onu göreceğiz. Nesne özelliklerine yani objectlere iki şekilde erişilebilir. Bir, object name. Hemen object name'i veriyorum. Car. Şurada. Object name'im car. Diyor ki iki şekilde ulaşabilir. Bir diyor nokta özellik ismini ver diyor.
Nokta diyorum. Bakın hemen özellik isimlerim geliyor. Bakın görüyor musunuz? Bu metodun da bir özelliktir. Bunun ismi de geliyor. Name diyorum. Car name. Bakın Nisan olarak geldi. Ne diyelim? Car method diyelim. Pardon, model diyelim. Çünkü şuradaki özelliğim model. Bakın dört yüz A geldi. Modeli değil, rengini çekmek isteseydim color diyecektim. Black. Peki fonksiyonu çalıştırmak istiyorum. O zaman start diyecektim ve burada parantezimi açıp kapamalıyım. Çünkü bu bir metot. Bakın bu bir property, bu bir property fakat bu özelliklerden ayrı. Bunlar normal içerisindeki isim değer çiftleri. Bunlar ise bir metot. Metotlar parantez aç kapayla oluşturulur. Bakalım ne diyecek. Bakın Nisa dört, dört yüz A çalıştırıldı. Şuraya bir boşluk bırakalım. Gördünüz mü? Güzel bir metot oluştu. Çalıştırıldı. Şimdi ben bu metotlarımı arttıracağım. Start dedikten sonra drive diyelim. Drive dışında neler var? Şöyle bir bakalım. Heh, brake ve stop var. Brake fren demek. Şimdi bakın bu özellikten sonra biz ne dedik? Sadece en sona virgül bırakılmaz. Burası da tıpkı burası gibi virgüllerle desteklenmek zorunda. Virgül dedim, virgül dedim, virgül dedim. En sona virgül bırakılmaz. Bakın car start. Hemen şöyle yapayım ben. F on iki hatamızı görelim. Syntax error. Söz dizimi hatası yaptınız diyor. Evet. Kesinlikle haklı. Şurada artıyla bitemez. Bakın metotlarımı gördünüz mü? Nisan dört yüz A çalıştırıldı, kullanılıyor, frene basıldı ve durduruldu. Çok güzel bir şekilde iyi bir örnek oldu bu araba örneği. Yani anlayacağınız mesela burada bir nesne oluşturduktan sonra nesnene özellikler verip onlara metotlar atayabilirsiniz. Metotlar bu nesnenin işlevini, işlevsel özelliklerini taşıyacaktır. Çok güzel bir örnek oldu bence. Evet. Şimdi bir başka yol daha var diyordu. Hemen onu görelim. Bakın diyor ki nesne isimlerine şöyle ulaşabilirsiniz. Yani bir array'miş gibi ulaşabilirsiniz. Tamam, bir bakalım diyorum.
Hani ne kastettiğini bir anlayalım diyorum. Diyor ki burada gelip köşeli parantezlerimi açıp çift tırnağını yaz diyor. Mesela arabanın ismini mi çekeceksin? Name de diyor. Gerisini bana bırak diyor. Diyor ki script'i silmişsin diyor. Pardon me diyorum. Gördüğünüz üzere Nisan ismini yazdırdı. Bunu nasıl yaptık? Bakın nesneleri iki şekilde çağırır dedik. Bir şu şekilde, biri de eski yöntemle. Bakın car nokta name. Eski yöntem dediğim az önce yaptığım yöntem yani, yoksa eski değil yani. Ben size bu yöntemi öneririm. Ama tabii size kalmış. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Ben diğerini kullanmıyorum. Ben bunu öneriyorum size. Ben bunu kullanıyorum. Sizin de bunu kullanmanızın uygun olacağı görüşündeyim. Tabii size kalmış. Evet, bir nesne metoduna aşağıdaki söz dizimiyle erişirsiniz diyor. Object name, nesne adı. Sonra diyor metot ismi ve parantez aç kapa. Zaten bunu az önce gösterdim ben size. Bir JavaScript değişkenin new anahtarıyla ilan edildiğinde değişken bir nesneye dönüştürülür. Yani diyor ki kardeşim diyor, hemen şurada yukarıda, hemen şurada, hemen şurada yukarıya geliyorum ve herhangi bir değişkenimi nesneye dönüştürmek istediğimi bildiriyorum. Bunu nasıl yapıyorum? New anahtar sözcüğüyle yapıyoruz. Bakın bir string nesnesi oluşturmak istediğimi söylüyorum. Bu x değişkeni bir string'e dönüştürmek istediğimi söylüyorum. Ya da isminde bir nesne oluşturmak istediğimi söylüyorum. Yani bu normal değişkenleri aslında bunu yazmasaydım ve şurada mesela bir string oluştursaydım ve mesela J, J S diyelim, JavaScript. Aslında bu yeterli olurdu string oluşturmak için. Değil mi? Bu bir string. Ya da şuraya bir sayı verseydim o number olacaktı. Fakat hayır diyorum, nesne türünde bu değişkeni string istiyorum fakat nesne türünde string istiyorum diyebilirim. Number ve boolean. Fakat bu kesinlikle JavaScript'te önerilen şey değildir. Burada değişkenleri bu şekilde nesneye, object'e dönüştürmek kesinlikle önerilmez, yapmamalısınız. Bunu bir uyarı olarak size vermek istedim. Bakın stringler, number'lar ve boolean'ları nesneler olarak beyan etmeyin diyor, tanımlamayın. String, number ve boolean nesnelerinden kaçının. Kodunuzu karmaşıklaştırıyor ve uygulama hızını yavaşlatıyorlar. Bu şekilde negatif etkileri var. Bunu yapmamalısınız. Uyarı olarak size sunmak istedim. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.